KHK'lı ihraç bir kadınsınız. KHK ile ihraç olduktan sonra neler yaşadınız? Hem ekonomik olarak toplumda veya iş hayatında kolayca iş bulabildiniz mi? Veya dava süreçleriniz nasıl ilerledi?
Hani düşünsenize, ben 17 yaşımdan beri çalışan bir kadındım. Bir gece yarısı bir kağıt parçasına yazılmış bir yazıyla işime son verildiğini öğrendim. Bütün öğrencilik hayatımda ve tüm yaşamımda hiç kimseden, ne ailemden, yani ne babamdan, ne abimden, ne sevgilimden hiç ekonomik katkı almadan hayatımı sürekli kendim idame eden bir kadın olarak birden kendimi çırılçıplak hissettim. Yani işte şimdi ne yapacaktım diye düşünmeye başladım. Çünkü biz emeğimizle çalışan kadınlar olduğumuz için bir birikimimiz de yoktu. Hatta kredi borçlarım vardı benim. Kredi borçlarımı, evimi satıp tümden kapatmayı düşündüm. Birinci derecede ailemden ve yakınlarımdan biraz destek alarak hayatımı idame etmeye çalıştım. Tabii ki KHK'li olmak tırnak içinde birçok insan için terörist olmaktı ve hani başvurduğum iş yerlerinden işe alınmam mümkün olmadı. Komşularıma, iş yerine değil, komşularıma KHK'li olduğumu söyleyemedim. İşte emekli olmayı düşünüyorum. O yüzden işe çok gitmiyorum dedim. İlk defa bunu burada itiraf ediyorum. Ama onun dışında hani KESK'liydim, sendikalıydım. Kadın İHD'liydim. Kadın dayanışma ağlarında vardım. Kadınlarla dayanıştım. Yani duygusal meseleyi daha çok kadın arkadaşlarıma dayanışarak götürdüm. Ekonomik olarak da çok net söyleyeyim, ailemle dayanışarak götürdüm. Başka hiçbir yerden bir destek almadım. Hiçbir yerden. İsim vermeyeceğim. Hiçbir yerden destek almadım. Ailem benimle dayanıştı. Birkaç tane kadın arkadaşım maddi olarak benimle dayanıştı. Manevi olarak kadınlar bana güç kattı. Mücadele etmek bana güç kattı. O günden beri önceden de sendikal anlamda kadın mücadelesi alanında, insan hakları mücadelesi alanında aktif biriydim. Bu aktiflik KHK'likten sonra daha da hızlandı. Hatta bir level daha atladım diyorum. HDP'de siyaset yapmaya başladım. Şu an HDP Kadın ve Parti Meclisi'nde Çalışmalar yürütüyorum. Beni gerileten bir şey olmadı. Mücadele açısından beni ilerleten bir yerden oldu. Dava süreçleri OHAL'den ret aldım. İdari mahkemede ret aldım. Ret gerekçeleri gerçekten hani zamanımız olmadığı için girmeyeceğim. Çok komik, iftiraya dayalı, tamamen istihbarat birimlerinin söylemlerine göre hazırlanmış bir karar. Bir de 2012'den beri süregelen KESK 15 KESK kadınla alındığım bir davayı gerekçe yapmışlar. Zaten uzun tutukluluk halinden bir şeyim var, hak ihlalim var. Yani ondan da kesitler koymuşlar. Sadece bir şey söyleyeceğim. Çok net idari mahkeme şey demiş. Yargılamanız devam ettiği için hani kişinin nasıl desem masumiyet karnesi bağlamında baktığımızda sizin hiçbir şeyiniz yok. Bir cezanız, suçunuz yok. Masumiyet karnesinin ihlali olur aslında. Çünkü süren bir davanız var. Ama yine de olsun, işte istihbarat, MİT, emniyet sizi tırnak içinde terör örgütü ya da terörist olarak damgaladığı için bizce de siz teröristsiniz deyip red kararı vermiş. Biz kazanacağız. Yani ben buna inanıyorum. Bütün KHK'liler mutlaka geri dönecek. Hepimiz geri döneceğiz. Haklarımızı alacağız. Hani onlar kaybedecek. Biz mutlaka kazanacağız diyorum.
HDP bugün KHK'lı kadınlarla buluştu. Birçok farklı kesimden ihraç olan, farklı sebeplerle ihraç olan kadınlardı. Ortaklaştığınız noktalar vardı. Siz neler hissettiniz? Yani bu toplantı sizce neden önemli?
Her şeyden önce benimle aynı gerekçeden ihraç edilmiş işte kadın arkadaşlarla ya da işte erkek arkadaşlarla daha önce farklı zeminlerde ne yaşadığımızı paylaştığımız buluşmalarımız olmuştu. Yani uzunca bir süredir işte sendikal boyutuyla bir kadın olarak karşı karşıya kaldığımız ayrımcılıklara, eşitsizliklere, adaletsizliklere karşı bir mücadelenin içerisindeydik ve biraz bu mücadelenin gerekçesi olarak mevcut iktidar tarafından ihraç edildik. Böyle düşünüyorum, gerekçelendiriyorlar daha doğrusu mevcut iktidar karşı karşıya kaldığımız hukuksuzluğu ve adaletsizliği. Bunu hani benimle aynı mücadelenin içerisinde olan insanlarla paylaşmış oldum şimdiye kadar çokça. Her birimizin yaşam deneyimi hiç kuşkusuz bu hukuksuzluktan kaynaklı ve bir sürü farklı deneyim barındırıyor. Bugün daha önce hani bireysel düzeyde paylaştığım Arkadaşlarım olmuştu ama bugün hani HDP'nin bu toplantısı vesilesiyle benimle aynı gerekçeyle atılmayan, farklı gerekçelerle KHK hukuksuzluğuyla işinden, ekmeğinden olmuş insanlarla, kadınlarla buluştum her şeyden önce. Yani bu bendeki kimi ön yargılar diyelim, kimi ön yargılar, kimi kafamdaki soru işaretleri ne karşı hani diğer arkadaşlarımın yaşadığı hukuksuzluğun da aslında benimle çok benzer bir hukuksuzluk olduğunu, aslında benim karşı karşıya kaldığım bugüne kadar ve bunu benimle aynı mücadele deneyimi, pratiği içerisinden gelmeyen başka kadınların da benzer bir deneyim yaşadıklarını görmüş olmak önemliydi. Olabildiğince kendi duygularımı paylaştım onlarla ve onların da aynı samimiyetle kendi duygularını paylaştıklarını düşünüyorum. Her şeyden önemlisi bence biraz yol almaya ihtiyaç var. Bu sohbetlerin, bu karşılıklı deneyim aktarımlarının biraz daha devam etmesine ihtiyaç var. Çünkü sonuçta ne yazık ki karşı karşıya kaldığımız hukuksuzluk sebebiyle bir araya gelmiş olduk. Ancak hani farklı yerlerden bakıyoruz hayata, dünyaya farklı yerlerden bakıyoruz. Ama iyi olan tarafı şu, böyle bir olumsuz vesileyle de olsa aslında adaletin, özgürlüğün, eşitliğin, asgari düzeyde de olsa demokratik bir toplumsal düzen içerisinde yaşamanın hepimiz için ne kadar elzem, ne kadar önemli, ne kadar ihtiyaç olduğunu gördük. Aynı zamanda erkek egemen iktidarcı düzenler her yerde kendi eline yönetme erkini, yönetim erkini eline geçirdiğinde kendisi dışında, kendi tanımladığı normlar dışında kalan herkes bir biçimiyle öteki ilan edebiliyor. Ve bu ilan üzerinden de hani kendine bir meşruiyet zemini yaratarak alabildiğine hukuksuzca, adaletsizce, hatta hani bugüne kadar bu kadar bedel üzerine oluşturulmuş kimi asgari müşterek düzeyde insan hakları dediğimiz genel kavramın içine bile sığmayan çok ciddi hukuksuzluklarla acılar çektiriyor insanlara. Hani bu acılarımızın ortak, büyük kısmının ortak olduğunu aslında görmüş olduk. Yani bu acılardan bir araya gelip güçlenebiliriz diye düşünüyorum. Bu acılarla hani bugün mevcut yönetim erki, bugün bu hukuksuzluğu, adaletsizliği uygulayanlar değişebilir, gidebilir. Yarın yerine yenileri gelebilir. Ama her halükarda daha adil, daha demokratik, daha özgürlükçü bir dünyada yaşamak her birimizin hakkı. Bunun için bu acı deneyimlerden yola çıkarak birlikte yol yürüyebilir ve asgari müştereklerde birbirimizden çok farklı düşünsek bile, birbirimizden çok farklı açılardan dünyaya bakıyor olsak bile hepimizin bir arada eşit, özgür yaşayabileceği bir düzen için bu sohbetler vesilesiyle yan yana gelebiliriz.
Ve hepimiz için daha güzel bir dünya kurabiliriz diye düşünüyorum. Bunun için hani kadınların olmasının ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kadınların deneyimlerinin paylaşımları birçok açıdan çok ortak kesen barındırıyor çünkü aynı zamanda ve kadınların da daha birbirleri üzerinde çok hiyerarşi kurmadan, çok hani kafalarının arkasına başka programlar yapmadan daha açık ve samimi birbiriyle yüzleştiğini, deneyimlerini paylaştığını, aktardığını düşünüyorum. Bunun için hani kadınlarla buluşmuş olmanın da ayrıca önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bence güzel bir dünya kurulacaksa bunu da kadınlar kuracak diye ümit ediyorum. Dolayısıyla o anlamıyla da güzel bir buluşmaydı. Emeği geçen bütün herkese çok teşekkür ediyorum.
KHK'lı bir vekilsiniz. KHK'lı kadınlar bu süreçte neler yaşadılar? Bir toplantı oldu. HDP KHK toplantıları, kadın toplantıları başlattı. Ne gibi izlenimleriniz oldu?
Evet, ben de bir KHK'li hekim, aynı zamanda şu an parlamentoda görev yapıyorum HDP milletvekili olarak. Aynı zamanda bir kadın olarak öyle söyleyeyim, ihraç edilenlerden biri olarak bugün buradayız. Burada bir toplantı yaptık HDP Kadın Meclisi olarak. KHK'li kadınlarla İnsan Hakları Haftası çerçevesinde hak ihlalleri boyutuyla aslında neler yaşadık, bunları birbirimize meramımızı anlatmak için bir araya geldik. Evet, bugün KHK boyutu çok yönlü değerlendirmek gerekiyor. Bugün bir kadın olarak aslında bütün kadınların, KHK'li kadınların yaşadıkları ve bu hak ihlalleri kadınlar üzerine nasıl bir etkisi oldu? Bunlar üzerinden de biraz bir araya geldik. Tabii KHK'nin kadın boyutu çok daha aslında acı ve dramatik. Her şeyde olduğu gibi aslında. Niye diyoruz her şeyde olduğu gibi? Çünkü her şeyde olduğu gibi bugün eğer bugün bir Kürtsen Kürt olduğun için aslında ötekileştiriliyorsun veya kabul edilmiyorsun. Kürt bir kadınsan bu iki katına çıkıyor ve Kürt kadın ve KHK'liysen aslında bu hak ihlali daha perçinleşmiş oluyor. Tabii kadınlar yaşamın alanından bir bütün çekilmek istendi KHK politikalarıyla. Çünkü bugün değerlendirdiğimiz zaman aslında ihraç edilenler içerisinde %20'sini kadınlar oluşturuyor ve bu büyük bir oran kamuda çalışan kadınlar için. Evet, kadınlar zaten kamuda çalıştığı zaman aslında bir erkin zihniyetiyle aslında orada belki çalışıyorlardı ve baskı görüyorlardı, mobbinge maruz kalıyorlardı iş yerlerinde. Ama bugün aslında KHK politikasıyla toplumun bütün alanlarından bir bütün kadınlar çekilmek istendi. Kadınlar yine aslında eve hapsedilmek istendi. İşte bugün kadın eğer Evli değilse babasının evine dönmek durumunda kaldı. Eğer evliyse eşinin evine, bunu tarif eden çok güzel bir ifade de var. Bir kadının, KHK'li bir kadının ifadesi diyor ki artık benim patronum evimdeki eşim diyor yani. Bunu söyleyebiliyor. Bu nedir aslında? Devletin yaratmak istediği sistemdir. Kadını eve hapsetmeye yönelik yapılan bir sistemdir. Kadını toplumun bütün alanlarında çekmeye yönelik, kadını özne olmaktan çıkartıp nesne haline getirmeye yönelik yapılan bir sistemdir. Çünkü şu zihniyetle bakıyor devlet, kadın olursa en iyi anne olur, olursa en iyi kız evlat olur, olursa en iyi eş olur zihniyetiyle bakıyor ve bu zihniyeti aslında topluma bir bütün yedirmeye çalışıyor. Ama bizler bunu yıllardır biz kadın hareketi olarak da kadın aktivistler olarak da bunun mücadelesini veriyoruz. Bu zihniyeti değiştirip dönüştürmenin mücadelesini veriyoruz. Tam da aslında bu erkek aklı bugün bu KHK zihniyetini yaratan akıldır ve bu akılla yürütülmeye çalışıyor. Bugün devlet de, bugün toplum da bu akılla yürütülmeye çalışıyor. Biz tam da aslında buna karşı mücadele ediyoruz. Kadın aktivistler olarak mücadele ediyoruz ve tam da aslında bu mücadeleyi yürüttüğümüz için bu kadar saldırıya maruz kalıyoruz ve belki bu kadar çok sayıda kadın aktivist de, kadın mücadelesini yürüten kişiler de kamu alanından ihraç edildi.
Bugün HDP KHK'lı kadınlarla bir buluşma gerçekleşti. Birçok farklı kesimden insanla karşılaştınız. KHK'lı kadınların yaşadıklarına dair nasıl bir görüşünüz oluştu?
Evet, güzel bir buluşmaydı. Çok mutlu olduk. Bir KHK'li kadın olarak da onu söyleyeyim. Güzel bir buluşma ve dayanışma ortaya çıktı. Gerçekten kadın kimliğinden dolayı KHK'li de olsak, farklı görüş ve düşünceden de olsak aslında kadınlar olarak yaşadıklarımızın aynı olduğu ve gerçekten insan hakları ihlallerine kadınlar olarak ve KHK'li kadınlar olarak ne kadar derin bir hak ihlaline uğradığımızı bir kez daha burada farklı deneyimlerle, farklı yaşanmışlıklarla gördük, ortaya çıktı. Bunları paylaştık. Güzel bir aslında terapi de oldu bizler için. Belki uzun zamandır en yakınına bile söylenemeyen şeyleri biz burada KHK'li kadınlarla paylaştık, birbirimizle paylaştık. Bu bizlere hem yalnız olmadığımızın bir göstergesi oldu, hem de aynı ortak duygularda birleştik ve birlikte dayanışmayla birbirimize güç katarak bunun nasıl aşılacağını, bu hak ihlallerine karşı haklarımızı nasıl arayacağımızı ve bizi yok etmeye çalışan eril, tekçi, faşist zihniyetin karşısında nasıl bir mücadele yol hattını izleyeceğimizin de
Önerileri, ortak fikirler ortaya çıktı. Bundan sonra tabii ki bu buluşmaları daha da arttırarak mücadele yöntemlerimizi de ortak fikirle belirleyerek bu hukuksuzluklara ve bu hak gasplarına karşı mücadelemizi daha örgütlü, daha güçlü, daha bilinçli bir şekilde büyüterek yürüteceğiz.
Tamamdır. Teşekkür ederim.